Aşağı.
Bunlar anne kışın dalları kırılsa şey yapmaz mı yana doğru?
Kestik ya bahçeye geliyor diye yanları, hayvan da yukarı doğru uzayanlar kaldı. Var bir taz baksana.
Ya bunu kevgirden geçirip de şu şeyini kullansanız daha iyi aslında onun.
Posasını değil mi?
E, istersen sen yap veya ben istemiyorum.
He.
<laughs> Al bunu sen madem de bunu. Biz gene şeyler toplar gene yaparız, o yeter
Baksana.
Hmm, onu bana at sen.
bize. Şey dersen beğenirsen topunu al.
Yo, alayım da bilmem ki İsmail içer mi? Geçireyim ben onu, dökmesen de.
Ee,
Ben onu kevgirden.
Şeyinle karışık yapıp da marme şey gibi acı posası da çıkacak ya o zaman.
azıcık şeker atıp da millet şey yaparmış.
Hı.
Marmelat mı?
E işte aynen.
Marmelat gibi azıcık şeker atıp da.
Hmm. Bak erik var anne.
Kapayım mı içine gidiyor şeyler de tozlu ondan kapadım da bununla kaynatır.
O da orada da var mı?
Hı?
Ee, o bize işte.
Hı.
Var onu koyduk işte. Bir yere.
Evet arkadaşlar, yengem suyunu süzdü aldı. Bir tencere bana verdi. Bir tencere kendine aldı. Posasını kullanmıyormuş onlar. Ben de alayım da dedim, böyle koyu meyve suyu gibi. Azıcık şeker atarım geçiririm dedim. İçer miyiz bilmiyorum da attırmaya da kıyamadım valla. Bunu atıyormuş böylece. Ben de bunu şimdi kevgirden geçireceğim. Koyu meyve suyu yapacağım arkadaşlar. Evet bakın arkadaşlar, yengemin kompostu kaynattığı altının kalan eriklerini ben şöyle çekirdeklerini ayırt ettim arkadaşlar. Şöyle şundan geçirdim. Her taraf bayağı bir battı ama olsun. Bu kadar suyu çıktı bakın arkadaşlar. Şöyle. İster marmelat arkadaşlar, ister pestil, ister konsantre meyve suyu, her şeye kullanılır. Şimdi bundan şöyle bir kere daha geçireceğim. Ondan sonra ocağa koyup kaynatacağım. Bakalım marmelat mı yaparım, pestil mi yaparım, yoksa öyle meyve suyu olarak mı sulandırıp tüketiriz. Her şeye kullanılır arkadaşlar. Evet şöyle. Evet arkadaşlar bakın şöyle geçirdim. Eriklerin en posalı yeri kaldı. O da kalsın gari. Onda bir şey olmaz zaten. Bakın arkadaşlar nasıl koyu bir suyu çıktı şöyle. Göstereyim size de.
Şimdi bunu ocağa alalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar bakın kaynadı benim marmelatım. Bayağı bir koyulaşana kadar kaynayacak bu. Bayağı bayağı şöyle koyulaştı. Bir kase de şeker koyacağım şimdi arkadaşlar buna. Her tarafı batırdı ama oldu artık marmelatımız. Şöyle kavanozlayacağım şimdi arkadaşlar. Çok da güzel oldu koskoyu. Ocaktan alalım. Kavanozlayalım inşallah. Evet arkadaşlar bakın. Marmelatım oldu. Bunu on dakika on beş dakika önce koydum kaba. Daha soğumadı. Kıvamı böyle. Bundan sonra bir on beş dakika daha kaynattım. Muhtemelen o daha koyu olacak. Bakın arkadaşlar şöyle kaynar kaynar şişeleyeceğim.
Evet arkadaşlar, şunu da koysaydım üç kavanoz olacaktı. Yarım kiloluk üç kavanozdan marmelatımız oldu. Afiyet olsun bize. Hayırlı akşamlar. Hoşça kalın, dostça kalın. Desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar.